Merhabalar herkese. İrmet Hastanesi Kardiyoloji Kliniğinden Doktor Ömür Aydın ben. Bugün sizlerle kalp pilleri hakkında biraz konuşmak istiyorum. Bildiğimiz üzere kalbimiz çok özel bir organımızdır. Kalp kendi elektriğini kendi üreten ve bu sebeple nabız oluşturabilen bir yapısı vardır. Kalbimizde bazen bazı durumlarda, mesela kalp krizlerinden sonra, mesela yapısal problem dolayı bu elektriksel aktivitede, sinyal iletiminde aksaklıklar ortaya çıkabilir. İşte bu durumlarda biz kalp pillerinden faydalanıyoruz. En sık kullanmış olduğumuz aslında iki çeşit kalp pilimiz var. Kabaca söylemek gerekirse bir tanesi ritim bozukluğunda, yani ritim yavaşlamasında kullandığımız kalbin elektriksel sistemini destekleyici piller. Bir kullanımı ise özellikle kalp yetmezliklerinde, ileri derece kalp yetmezliklerinde kullandığımız kalbin gücünü, kalbin kasılma gücünü arttıran piller. Kabaca bahsetmek gerekirse kalp pillerini lokal anestezi altında uyguluyoruz. Hastaya genel anestezi vermiyoruz. Hasta uyumuyor, sadece sol köprücük altı toplar damarı dediğimiz sol köprücük kemiğin altındaki damardan kalbe lead dediğimiz kabloları gönderiyoruz. Ve daha sonra bataryasında yine meme üstüne, sol meme üstüne daha çok koyuyoruz. Herhangi bir komplikasyon gelişmez ise hastamızı bir gece yatırıp ertesi gün taburcu ediyoruz. Birazcık kalp pillerinden bahsedelim. Kalp pillerimiz çeşitlerine göre tek kablolu, iki kablolu veyahut 3 kablolu olabilir. Özellikle kalp yetmezliği hastalarında 3 kablolu kalp güçlendirici piller kullanılıyor. Normal ritim için kullandığımız kalp pilleri ise genellikle tek kablolu veyahut iki kablolu olmaktadır. Kalp yetmezliği hastalarında çok yüz güldürücü sonuçlar alıyoruz efendim kalp pilleri açısından. Özellikle kalp yetmezliği hastalarında kalbin senkron kasılma durumu bozuluyor ve her duvar kendi kendine asenkron, yani birbiriyle uyumsuz olarak duvar kasılımı gözükür. Ve hali hazırda güçsüz olan kalbimiz asenkron kasılmayla daha da güçsüz bir hal alır. İşte bizim uyguladığımız kalp pilleri, 3 kablolu kalp pilleri her duvarın senkronize kasılmasını, eş zamanlı kasılmasını sağlar ve hastada gözle görülür olarak iyileşme görülür. Özellikle hastaneye yatış süresinde kısalma ve kalp yetmezliğine bağlı akciğer ödemi ataklarında çok çok azalma gözlenir. Hastaların hayat kalitesinde gözle görülür bir şekilde artış izlenir. Bir diğer kalp pilimiz ise çift kablolu veya tek kablolu olan, özellikle yapısal kalp hastalıklarında veyahut da sebebi bilinmeyen bizim atrioventriküler blok dediğimiz kalbin nabzının yavaşladığı durumlarda takılan pillerdir. Bu kalp pilleri hastamızın nabzını en az dakikada 60 olacak şekilde atmasını sağlar. Özelliklerine göre çift odacıklı, daha doğrusu çift kablolu veya tek kablolu piller kullanılmaktadır. Sağlıkla kalın, iyi günler dilerim.